Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük hayatta kullanabileceğiniz pratik cümlelerin Türkçe karşılığına hep beraber bakmış olacağız ve bugünkü konumuz selamlaşma. Yani birini görürken, selam verirken, ayrılırken bazen selam vermemiz gerekiyor. Bu tür durumlarda hangi cümleleri kullanabiliriz? Ee, bunların Türkçe karşılığı nedir? Hep beraber buna bakacağız. İlk olarak herkesin aklına gelen standart hello cümlesi olabilir. Hello, e, merhaba. E, bu resmi ortamlarda da kullanılabilir. E, arkadaşlar arasında da kullanılabilir. Hello, e, ilk selamlaşma sırasında kullanılabilecek cümlelerden birisi, yapılardan birisi. Where are you going? Nereye gidiyorsun? Ya da nereye gidiyorsunuz biliyorsunuz. You hem tekil hem çoğul anlam e, ifade edebilir. Bundan dolayı nereye, biz tekil olarak düşünelim. Nereye gidiyorsun? Yani siz kapıdan içeri girerken anneniz babanız çıkıyordur. Onlara where are you going? Nereye gidiyorsun dersiniz. Ya da valizi eline almış arkadaşınız dışarıda görmüşsünüzdür. Where are you going? Nereye gidiyorsun? Diyebilirsiniz. I am Elif. Ben Elif anlamında. Ben Elif. Yani bunu ne zaman kullanabilirsiniz? Birisi size soru sormuştur. What's your name? İsminiz nedir? Ee, siz de ben Elif, I am Elif diyebilirsiniz kendinizi tanıtırken. Karşı taraf e, örneğin bir e, e, bir akrabanızın evindesinizdir ya da başka bir ortamdasınızdır, fark etmez. E, sizin isminizi hatırlamıyordur ama yani yarım yamalak hatırlıyordur ve bundan emin olmak istiyordur. Are you Elif diye sorabilir. Yani sen Elif misin e, şeklinde. Buna karşılık yes I am. Evet, ben Elif'im ya da evet kısacası diyebiliriz. How are you? Başka bir selamlaşırken kullanabileceğimiz, sık kullanabileceğimiz tabirlerden birisi. Ee, nasılsın? Ya da nasılsınız? Çoğul hali. Fine, thanks. İyiyim, teşekkürler. Ee, how is Ayşe? Ayşe nasıl? Yani iki kişi arasında konuşurken e, o iki kişilerden birisi üçüncü bir şahsı soruyor. How is Ayşe? Ayşe nasıl? Ee, she is very well, thank you. O çok iyi, teşekkürler.
Şeklinde çevirebiliriz. Ee, selamlaşırken tabii başkalarının halini hatırını da e, sorduğumuz durumlarda örneğin anne babasının e, ya da babaannesinin, baba, e, büyük büyük anne, büyük babasının halini hatırını sorarken "Are your grandparents well?" E, senin büyük annen ya da büyük baban iyi mi şeklinde sorulabilir. Ya da anne babasını sorarken "Are your parents well?" Senin anne baban iyi mi şeklinde çevirebiliriz. How is your family? Ailen nasıl? Bu da selamlaşırken sıkça sorabileceğimiz sorulardan birisi. Is everything okay? Her şey yolunda mı? Goodbye Elif. Güle güle Elif. See you tomorrow. Yarın görüşürüz. Bu ayrılırken iki kişinin arasında kullanabileceği cümlelerden birisi. Was your harvest good this year? Ee, mesela e, soru sorduğunuz kişi çiftçidir ya da iki çiftçi birbiri arasında konuşuyordur. Was your harvest good year this year? Bu yıl e, hasat ya da bu yıl ürününüz nasıldı? Bu yıl hasadınız güzel miydi anlamında. Bu yıl hasat iyi miydi şeklinde sorabilirsiniz. Uh, how is your children's study? E, iki veli birbiri arasında konuşurken böyle bir cümle kurabilir. Ee, ya da iki arkadaş da birbiri arasında konuşurken kullanabilir. Yani senin çocuklarının okulu nasıl? Çocukların okulu nasıl? İyi mi anlamında. How is your sister? Kız kardeşin nasıl? Is Elif well? Elif iyi mi? Elif'in durumunu soruyor. Uh, how is life Ahmet? All right. Uh, hayat nasıl gidiyor Ahmet? Hayat nasıl Ahmet? Uh, yani her şey yolunda mı? Şeklinde. Bu daha çok e, samimi iki arkadaş arasında kullanılabilecek yapılardan birisidir. Yes, not too bad, thanks. Yani burada aslında çok da memnun değil hayatından ama idare eder e, şeklinde yorumlayabiliriz. E, evet, e, çok çok fena değil, çok kötü değil. Teşekkürler diye cevap verilebilir. Ee, ya da mesela how is life Ahmet, all right? Hayat nasıl Ahmet, her şey yolunda mı sorusuna Ahmet şöyle bir cevap verebilir. Eğer öğrenci ise I am a bit fed up with revising my lessons though. Ee, yani tamam kötü değil, işte hayat kötü değil ama biraz e, işte derslerimi gözden geçirmekten biraz sıkıldım e, anlamı da bir karşılık verilebilir. Yani derslere çalışmaktan ya da dersleri gözden geçirmekten ya da şöyle söyleyelim, tekrarlamaktan e, biraz sıkıldım ama ama diyebilirsiniz. E, and you, e, Ahmet kendisine soru soran kişiye karşı e, ya sen, yani sende hayat nasıl, e, her şey yolunda mı anlamında and you diye karşılık e, vererek soru sorabilir. E, bu kişi pretty good thanks diyebilir. Yani e, gayet iyi, teşekkürler diye karşılık verebilir. Uh, my exams are over now, so I can afford to relax a bit. Uh, benim sınavlarım şimdi bitti. Dolayısıyla biraz dinlenmeye e, fırsatım var ya da biraz dinlenme lüksüm var e, şeklinde karşılık verebilir. Sınavlarım şimdi bitti. Dolayısıyla biraz dinlenmeye e, ne diyelim e, dinlenmeye hakkım var da diyebiliriz ya da dinlen e, dinlenmeye zamanım var da diyebilirsiniz. E, biraz daha e, farklı çevirerek artık biraz dinlenme lüksüm var da diyebilirsiniz. Farklı şekillerde çevirebilirsiniz. Uh, I'm going to, to a soccer match this afternoon. Bu öğleden sonra e, bir futbol maçına gideceğim. Yani bu hangi soruya verilebilir böyle bir cevap? Mesela where are you going? Nereye gidiyorsuna verilebilecek bir cevap olabilir. Ya da what are you doing today? Bugün ne yapıyorsun sorusuna verilebilecek bir cevap olabilir. Good, yani goodbye then and all the very best. Ee, o zaman güle güle Ee, en en iyi dileklerimle diyebilirsiniz. Ee, birbirinizden ayrılırken en iyi dileklerimle ya da e, her şey gönlünce olsun şeklinde de çevirebilirsiniz onu. Remember to drop me a line. Ee, bu özellikle mesela iki arkadaş birbirinden ayrılıyordur, uzak yerlere gidiyorlardır. Ee, ve birisi giden kişiye ya da karşıdaki giden kişiye, kalan kişiye böyle bir e, cümle kullanabilir. Ee, bana yazmayı unutma. Remember to drop me a line. Bana mektup yaz ya da bu artık mektup değildir de işte e-mail göndermektir ya da text mesaj göndermektir. Bana yazmayı unutma. Ya da remember to look me up if you ever if you ever if ever you are here. Ee, eğer buralara yolun düşerse e, bana uğramayı unutma şeklinde bir cümlede kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü e, çalışmamızın sonuna geldik. Tabii e, unutmayın, bunlar selamlaşırken kullanabileceğiniz cümlelerin hepsi değil. Biz en sık kullanabileceğiniz, işinize yarayabilecek cümlelerin Türkçe karşılığına bakmaya çalıştık. E, umarım faydalı olur. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.